Bunlar hangi düzeyde olurlarsa olsunlar, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve hayatı onun adına yaşayan, hayatı idealize edip peşine kovalayan değil, Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunan ve Cenab-ı Hakk'ın vaadinin peşini kovalayan kimseler. Bunlar yaşarlar, yaşarlar, yaşarlar. Bu yaşadıkları hali Cenab-ı Hakk'ın vaadi ile, yani o sonsuz gelecek beklentisiyle öyle bir pekiştirirler ki bu daha dünyadan onlara ötenin tatminini yaşatmaya başlar. Böyle kimseler ölüme doğru artan, hani doluyor ya bu şeyler, takıyoruz doluyor ya, bunların da o beklentileri, ümitleri ve gelecek arzuları gitgide yaklaştıkça kıyıya doğru artar, iyice çoğalırlar kar topu gibi ve bu dünyadan ayrılışları hoş olur. Bilir misiniz böyleleri dünyadan nasıl çağrılırlar öteye? Cenab-ı Hak dedi ki, Ya eyyetuhan nefsul mutmainne. Ey mutmainne, yani tatmin olmuş demek. Ey tatmin olmuş olan nefis, ey tatmin olmuş olan kişi. Hayatı Cenab-ı Hakk'a sorumluluğun bir karşılığı olarak yaşamak, maddeye mutluluğu o sağlayacak yanılgısıyla kulluk etmekten vazgeçip mutluluğu veren de وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, güldüren de odur, ağlatan da odur. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, öldüren de odur, tekrar dirilten de odur. Eğer oradan madde kulluğundan ve bağımlılığından çıkıp Cenab-ı Hakk'a bağımlı, artık hayrın onun elinde olduğunu bilen bir bilinç üzere hayatı yaşayan kimseler tatmini buradan itibaren yaşamaya başlamış demektir. Bunlar öteye dair bir ilişkinin getirdiği tatmindir. Hayatı hoş yaşarlar, mutmain olarak ölürler. O yüzden böyle çağrılırlar. Ya eyyetuhen nefsul mutmainne. Ey tatmin olmuş olan nefis. İrci'i. Hadi dön. İrci'i ila rabbiki. Hadi Rabbine dön. Radiyeten mardiyye. Hem sen razı olarak hem de Allah senden razı olmuş olarak. Artık tatmin bir şeylerin yerinin doldurulması dönemi, yani dünya tarafı bitmiş, rıza tarafına geçilmiştir. Ahiret bizim yer yer tatmini yakalayıp yakalayıp kaybettiğimiz bir yer değildir. Ahiret tatminin süreklilik arz ettiği ve sonra tatminin kalitesinin çoğaldığı, yani tatmin kopmuyor, tatmin hep var, Artık o default var ve ama o artıyor. Gün be gün Allah Azze ve Celle kullarına o sınırsız yaratma gücüyle mutluluğu ve saadeti bitmeyen sonsuz bir geleceğe götürüyor. İşte böyle bir radiyeten mardiye. Bu ölüme doğru şarj olan pil gibi sürekli ümit dolan ve mutmain olarak hayattan ayrılanların hali. Peki dünyayı kovalamışların hali, ele geçmeyen dünyanın hele hele yaşlılık zamanlarında sürekli kendisini hayal kırıklığına gah eşiyle, gah evlatlarıyla, gah çevresiyle, hatta ve hatta bedeniyle. Sen böyle olacak adam mıydın? Ayakta bile duramıyorum diyor. Sen böyle olacak adam mıydın? Suyu bile şimdi tutamıyorum. Bu artık bedeninden yana bile yaşadığı hayal kırıklığının onu böyle boşluğa düşürdüğü, hayatın bütün dolu olan yanlarının hepsinin iyice boşaldığı ve ahirete bakan yüzüyle de hiçbir beklentiyle dolu değilse bu kimse, bunun ahirete geçişi dünyaya bakan yüzüyle hüzün, ahirete bakan yüzüyle korku doludur. Halbuki diğerininki onlar ölürlerken dünyaya bakan yüzüyle hüzün yaşamazlar. Onlara denir ki la havfun aleykumul yevma ve la entum tahzenun. Bugün ne üzülesiniz geçmişte bıraktıklarınızdan ötürü. Çünkü Allah onları size Allah verdi. Şimdi geçeceğiniz tarafta yine Cenab-ı Hak size benzer çevreyi, arkadaşı, dostları, mutluluğu sağlayacak. Dolayısıyla geçmişin üzüntüsünü yaşamaya değmez. Sakın üzülmeyin diye geçmişin üzüntüsü giderilecek, geleceğe dair korku ise denecek ki la havfun. Geleceğe dair de bir korkunuz yok. İşte.